Örnek monografimize sabit kıymet üzerinden başlayacak olursak eğer, öncelikle benim sabit kıymet düzeltmesi için bir amortisman tablosuna ihtiyacım var. Benim amortisman tablom bu şekilde. Mizanımdaki değerler bu şekilde. Ve öncelikle sabit kıymet düzeltmesinde biliyorsunuz iki yöntem var. Ben öncelikle birinci yöntemde dönem içi amortismanlar düzeltilmiş sabit kıymet üzerinden hesaplanacak mantığıyla dönem içerisinde amortisman ayırmadığımı düşünüyorum. Yani birinci dönemde ayırmadım, ikinci dönemde ayırmadım ve benim mizanım bu şekilde. Yani nedir mizanım? Yani bakıyoruz sabit kıymet liste amortisman listemize. Benim birikmiş amortismanım yaklaşık 648.916. Mizanımda da bakın şu an yani kayıtlı olan mizanımda baktığım zaman 648.916. Şu an doğru. Dönem içerisinde amortisman ayırmadım. Giderlerim de ona göre ve bilançom tutuyor. Benim yapmam gereken şu an sabit kıymette amortisman tablosunu ilgili alanlara yapıştırmak olacak. Hemen başlayalım. Şu kısımları alıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Kısımlar geldi. Ana hesap kodlarını seçiyorum 250. Daha sonra 252 hesabımızı seçiyoruz. 254'ü seçiyoruz. 255 ve 267. Daha sonra deftere kayıt tarihlerimiz var. Onları seçiyorum. İlgili alana yapıştırıyorum bakın. Düzeltmeye esas sabit kıymet tutarları bunlar 31.12.2023'ten düzeltilmiş sabit kıymet tutarları olduğunu kabul ederek şu ilgili alana yazıyoruz. Mutlaka buranın düzeltilmiş tutar olması lazım. Daha sonra düzeltmeye esas amortisman tutarı alanında benim şimdi birinci yöntem uyguladığım için düzeltilmiş sabit kıymet üzerinde amortisman hesaplayacağım için şu alana ve amortisman hesaplamadığımı da düşündüğüm için şu alana bakın dönem başı devreden birikmiş amortisman tutarlarını yazıyorum. Bakın bu kısmı yazdım. Burası net değeri 0 olarak geldi. Bakın burada düzeltme işlemi, düzeltme ihtiyari olarak seçtiğimiz için şu alanda hayırı seçtiğimiz için yapmadı. Daha sonra bu alanları doldurduğumuz zaman hemen check edelim. Bakın mizandan gelen bakiyelerde hesaplama Excel'inden gelen bakiyelerde mütabıkız. Hiçbir sıkıntı yok. Daha sonra amortisman burayı evet seçtiğim için amortisman hesaplama sekmem devreye girecek. Ben de zaten şu alanlarda bakın amortisman tablomuza bakalım. Normal, hızlı, normal, normal hemen seçmişiz. Şu süreleri de 55, 13 şekilde doğru bir şekilde seçtim. Bakın buradan Şu kısmın itfa olduğu için burada amortisman hesaplamayacak. Ve bakın ne kadar toplam 429.000 amortisman hesapladığını görüyorum. Buradan direkt bilanço etkisi Excel'ine entegre edilecek. Bakın diğer Excel'imize girelim. Muhasebe kaydında gördüğünüz gibi 600, 770, 632, 690'a geldi. 640, 58 de 690'a geldi. Birleşti, netleşti. 5 milyon 482. Burada bilançomda bir gider geldi. Önceden düzeltme öncesinde de zararım vardı. 12 milyon toplam 593 zararım var. Bakın şu kısmı alıyorum, yapıştırıyorum bu kısmı. Tamam. Daha sonra ikinci yöntemi deneyeceğim. İkinci yöntemde ne diyordu bize? İkinci yöntemde diyordu ki hemen bakalım. Sabit kıymet. Şu hayır. Yani dönem içi amortismanı düzeltilmiş sabit kıymet üzerinden hesaplamayacağız. Ve öncesinde hesaplayacağız. Ve şirketin bu şekilde hesapladığını düşünerek şurada mizan, ikinci mizanı hazırladım. Hemen bakın fark var. 257'lerde amortisman hesaplanmış düşünüyorum. Bakın 268 18 gelecek. Gider de ona göre artmış olacak. Hemen ilgili alana yapıştırayım. Bakın burada parasal olmayan kıymetler şu an değişiyor. Şuralarda fark var. Tabii ki amortisman hesaplama tablomda da şu alanı almam lazım bakın. Toplam birikmiş. Yani 1, 2'yi dahil ederek alıyorum. İlgili alana yapıştırıyorum. Daha sonra düzeltme. Tabii şurası, özür diliyorum. Şu almayacak binayı. Bu kısımda yapıştırdığım zaman şurayı da hayır seçtiğim zaman burada bakın amortisman hesaplama devre dışı hesaplamayacak. Ondan sonra gelecek. Daha sonra bilanço etkisi Excel'imize gelecek. Burayı sıfırlayacak. Daha sonra düzeltecek. Bunu muhasebe kaydı atacak. Bakın amortisman kaydı atmadı. Bunu bu şekilde getirecek. Bilanço etkisi Excel'e. Bakın aynı. Gördünüz değil mi? 12 milyon 12 milyon. Sonuç aynı yani. Dönem net zararım aynı. Dönem net zararım aynı. Hatta 257'de düzeltilen tutarlarım bile aynı olacak. Bakın iki yöntemde de aynı noktaya geldik. Gelir gider etkisi aynı. 257 ve 268'in düzeltilmiş tutarları iki yöntemde aynı. Ama burada dikkat edilecek husus şu düzeltme esas amortisman tutarlarına yazacağımız kısım olacak. Eğer ben dönem içerisinde düzeltme öncesinde amortisman ayırma yöntemini düzeltilmiş tutar üzerinden amortisman ayırma yöntemini seçtim ve dönem içerisinde amortisman ayırdığımı varsayalım. Hadi. O zaman da bakın şurada amortisman hesaplamada şu ayrılan amortismanları yazacağım. Kalanı muhasebeleştirecek. Yine aynı hesaba gelecektir. Bu hususumuz bu şekilde.
Bir de önemli bir konudan bahsetmek istiyorum. Bakın burada bazen yanlış yapılıyor. Mesela reel olmayan finansman maliyeti. Diyelim ki şurada binam var 35 milyon. Şu sekmeyi direkt şuraya alsam, bakın şuraya aldım diyelim. Bunun da işte yine bir ikinci sekme daha açayım şuraya, kaydedeyim. Aynı şekilde bu bina için bir finansman giderine katlanılmış mesela. O da mesela işte 1 milyon 250 bin olsun. Ben burada reel olmayan finansman maliyetini üstü, yani şuradan düşmeyeceğim. Yani mesela 1 milyon 250'yi şu üzerine ekleyip de 36 milyon küsür olup buradan 1 milyon ayrı bir satır açacağım, 1 milyon 250. Artık ROF'um hesabı yapacağım. %100 olduğunu düşünelim. Buradan düşeceğim. Daha sonra burada net etki doğacak. Bakın şu ikisinde net etki doğacak. Buradan çıkaracak. Yani bunun düzeltilmiş sabit kıymet enflasyon farkı 5 milyon 637 olacak. Burası da amortisman farkı olacak. Bazen şu kısma yazılıyor. Burada hata oluşuyor. Bilginiz olsun. Bu kısma yazılmayacak. Yani şu kısma yazılacak. Hani toplam 36 milyonu 1 milyona ekleyin ne kadar yapıyor? Yani yapılan hatayı söylüyorum. Bunu da bu şekilde düşüyor bakın. İkisi farklı sonuç veriyor. Böyle çalışmıyor Excel. Direkt yazacağınız kısım şurası olacak yani.